Evet değerli kardeşlerim, alt geçit hızla devam ediyor. Bu Adana'da ve çevre illerde en hızlı yapılan en büyük alt geçitlerden bir tanesi. Çok hızlı gidiyor, çok sağlam gidiyor. Zaten biliyorsunuz iki güne bir burayı kontrol etmeye geliyoruz. Çok riskli, çok büyük bir iş. Bir hata yapmadan devam etmek gerekiyor. Onun için sık sık kontrol ediyoruz. Belediyenin kendi yaptığı ilk alt geçit. Bu da bize nasip oldu.